Muğla Yaşam Hakkı Savunucuları Grubu, Muğla'nın Bodrum, Marmaris, Datça, Fethiye ve Köyceğiz ilçeleri kaymakamlıkları önünde ölüm emirlerine karşı Muğla'da tek ses, tek yürek çağrısıyla basın açıklaması yaptı. Bodrum Kaymakamlığı önünde bir araya gelen vatandaşlar barınak değil mezarlık, hapis çözüm değil, en masum mahkumlar yazılı dövizler açtılar. Grup adına basın açıklamasını opera sanatçısı Aybüke Özel okudu. Özel, geçen yıl çıkarılan yasayla hayvanların toplu kıyımlarının meşrulaştırıldığını savunarak şunları söyledi.
Kadın cinayetleri görmezden gelindi. Çocuk istismarları cezasız bırakıldı. Ormanlar rant uğruna yakılıp yok edildi. Bugün aynı zihniyet hayvanlara karşı da yeni bir cephe açtı. iki bin yirmi dörtte Hayvanları Koruma Kanunu adı altında yapılan değişikliklerle toplu kıyımlar meşrulaştırıldı. Artık açıkça ilan ediyoruz. Bu düzen için yaşamın hiçbir değeri yoktur. Katliam yasasıyla vicdanlar öldürüldü. Sözde koruma adı altında yapılan değişiklikler hayvanların toplu kıyımına dönüşmüştür. Belediyelerin eliyle hayvanlar sistematik şekilde toplanmakta, ölüm kamplarına çevrilen barınaklara kapatılmakta ve sessizce yok edilmektedir. Bilinmeze gönderilmektedir. Barınaklarda zorunlu kısırlaştırmalar ve rutin aşılama programları durmuştur. Dünya Sağlık Örgütü raporlarına göre bu uygulamalar sokak hayvanlarının hem sağlıklı hem güvenli yaşaması için temel uygulamalardır. Bu programların durması hem hayvan hem de halk sağlığını tehdit etmektedir. Hukuk yok sayıldı, talimat düzeni getirildi. Bakanlık, kanun ve yönetmelikte hayvan lehine uygulanabilecek maddelerin uygulanmasını engelleyen mevzuata aykırı yazıları valiliklere genelge olarak göndererek belediyeler üzerine baskı kurmaktadır. Kanunun hayvan lehine hükümleri hiçe sayılmakta, idarenin keyfi emirleri kanunun önüne geçmektedir. İl Hayvanları Koruma Kurulları kanunun ruhuna ve lafzına aykırı kararlar almakta, hayvanları korumak yerine belediyelerin hayvanları toplama ve yok etme uygulamalarını meşrulaştırmaktadır. İl Hayvan Koruma Kurulu toplantılarında hayvan lehine alınan kararların uygulamaları takip edilmeyip denetlemeleri yapılmazken sistem tamamen hayvan aleyhine işletilmektedir. Üstelik belediyelere torpille personel yetiştirildiği iddiaları ayyuka çıkmıştır. Hayvan sevgisi ve bilgisi olmayan kişiler hayvanların bakımıyla ilgili görevlendirilmektedir. Kanun ve yönetmeliklerde açıkça yazılı olmasına rağmen belediyelerin ve ilgili kurumların gönüllerle, gönüllülerle işbirliği içinde çalışması hiçe sayılmakta, gönüllüler barınaklara alınmamaktadır. Hayvanların yaşamını doğrudan ilgilen kararlardan Dışlanmaktadır. Hayvanı, çocuğu, kadını ve doğayı korumayan bir sistemin içindeyiz. Ormanları korumayan, kadınları yaşatmayan, çocukları istismardan savunamayan bir devlet pratiği şimdi de hayvanların yaşamını kastetmektedir. Yeni yasa ile popülasyonun ve sahiplendirmenin artacağı iddiaları bilimsel gerçeklerle çelişmektedir. Kısırlaştırma ve aşılama durduğu için hem kontrolsüz çoğalma hem de sahiplendirme ciddi şekilde engellenmiştir. Av yasağı ise derhal getir, derhal getirilmelidir. Bilimsel ve hukuki veriler açıktır. Avcılık hayvanların yaşam hakkı doğrudan saldırıdır. T C K beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun, Bern Sözleşmesi ve CITES'e göre ha-, e, vahşi yaşam korunmak zorundadır. Buna rağmen sürdürülebilir av adı altında kitlesel katliamlar teşvik edilmektedir. Yaşam hakkını korumak için avcılık derhal yasaklanmalıdır. Bu ülke vicdansız bir düzene teslim edilemez. Tüm bunlar yaşanırken yetki kendi ellerinde olmasına rağmen bizzat çıkardıkları yasaları uygulamayan, genelgeler ile kanunu delen ve sorumluluk üstlenmeyen bir hükümet anlayışıyla karşı karşıyayız. Cezasızlık düzenine, katliam yasalarına, bakanlıkların usulsüz talimatlarına karşı yaşamı savunacağız. Bu topraklarda yaşamı savunan milyonlar var ve biz de onlardanız. Tarih bu zulmü unutmayacak. Biz yaşamı savunanlar tarihe not düşüyoruz. Hayvan katliamlarına, kadın cinayetlerine, çocuk istismarlarına, doğa talanına karşı duruyoruz. Biz yaşamın yanında, onlar ölümün yanında olacak. Biz adaletin yanında olacağız ve biz kazanacağız. Herkese çağrımızdır. Artık susma zamanı değil, mücadele etme zamanıdır. Susmak en büyük suç ortaklığıdır. Hayvanların, kadınların, çocukların ve doğanın sesi olmak için omuz omuza duralım. Katliam yasasına, cezasızlığa ve adaletsizliğe karşı hep birlikte ses yükseltelim. Yaşamı savunmak, katliamı durdurmak ve adaleti haykırmak görevimizdir. Bizler hukuk ve vicdan adına bir kez daha ilan ediyoruz. Yaşam hakkı tüm hakların ön koşuludur. Tartışılamaz ve yok sayılamaz. Susmayacağız, korkmayacağız. Hukukun ve vicdanın yanında duracağız.
Korkmuyoruz, itaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz.